Sevgili Aslan Burçları, beş Aralık iki bin yirmi beş tarihinde İkizler Burcu'ndaki bu dolunay sosyal çevrenizde, arkadaş, e, ilişkilerinizde, gruplarda koşullar değişken görünüyor. Aşk ve ilişkiler konusunda farklı seçenekler olabilir. Yaratıcılık gerektiren işlerde yoğunlaşmak istiyorsunuz ama odaklanmakla ilgili zorluklarınız olabilir. Özellikle maddi konularda bildiğiniz yollardan ilerlemek daha güvenli geliyor olsa da kurumsal işler belki sizin için daha geleceğe net bakmanıza yardımcı olabilir. Ev değişimi, aileyle olan ilişkilerde gerilimler yaratabilir. Bu kariyerinize de yansıyabilir. Yaratıcılık gerektiren işlerde yeni başlangıçlar yapmaktan çekinmeyin lütfen. Uzun vadede bu dönemde aldığınız riskler hayatın içerisinde güzel gelişmeler getirecektir. Sağlıkla geçirmenizi diliyorum.